Siz, Zeki, biraz keseceğim.
Bak gene başladın kesmeye sözle.
Zeki Müren sizin arkadaşınız değil mi?
Peki. Okul arkadaşım.
Yani hukukunuz sahne zamanında da var mıydı? Daha sonra yıl?
Ben şöhret olmaya başladığım zaman onun sahneye çıkma yasağı doktor tarafından verilmişti. Çalışamıyordu.
Yani paralel gitmedi aslında.
Bir müddet gitti. En son konseriydi, beni programına, kadrosuna istedi. Ondan evvel özellikle rica edilmesine rağmen istememişti. Son programı da ben kabul etmedim. Çünkü iki tane sıra kızı sonra ben çıkacaktım.
Sıra kızı ne demek?
İlk çıkan iki kıza sıra kızı denir.
Sıradan kızlar anlamında mı oluyor?
Sıradan kızlar anlamına değil. Sıra kızı nasıl anlatayım size, görüyor musunuz?
Üvertür falan mı?
Uvertür, evet, uvertür. Yani bravo.
Öğrenmişim onu.
Ha, uvertür. Sıra kızı bilmeniz lazım siz.
Biliyorum da seyirci.
Tiyatrocu, mahsus bilhassa mı yapıyorsun?
<laughs> Peki.
Ha, ondan sonra beni çıkarmaya kalktı. İki tane sıra kızından sonra ben niye çıkayım? Ondan sonra bir sürü sanatçı çıkacak çıkacak. Sonra Zeki Müren çıkacak. Kabul etmem böyle bir şey dedim.
Bir aşağılama olarak mı algıladınız?
Tabii ki. Yani yapılan muamele çok kötüydü, çirkindi, kabul etmedim. Ben başka yerlerde ama tavernaydı ama ne olursa olsun asaltı çıkan insanım. Niye kendimi büyük gazino diye sıra kızdı?
Niye yaptı bunu size?
Şimdi şöyle, ikimiz de kadın makyajı yapıyoruz. Bir de aramızda şu var, ben inceciyim, genceciyim ve de çok daha güzelim. O o kadar gencecik, incecik değil, o kadar <laughs> güzel de değil. Benden sonra onun çıkması bir mukayese,
Ha.
seyircinin mukayese etme imkanını doğuracağı için, o da haklı tabii, kendi yönünden haklı.
Güzel kadın, çirkin kadın gibi.
Onun için istemedi.
Peki bir şey soracağım. Zeki Müren eşcinsel miydi?
Vallahi Zeki Müren arkadaşımdı. Şimdi sizle de arkadaş olduk. Zeki Müren'e de soramadım, size de sormuyorum.
Peki şöyle söyleyeyim, en azından kadınsıydı.
Yani şunu anlatmak istiyorum. Bu çok özel bir şey. Çok özel olan şeyi kimseye soramazsınız. Ancak hissedebilirsiniz.
Ne hissettiniz?
Eğer aynı histeyseniz zaten çok iyi anlaşırsınız, çok iyi dost olursunuz, ahbaplığınız devam eder.
Hissettiniz mi böyle bir şey?
Hayır, bir kere görüşmemiz yasaktı. Ben ortaydı değilim, o lisedeydi. Sabri Kiraz diye bir idare müdürümüz vardı. Ortaokulun liseyle görüşmesini müsaade etmezdi. O bakımdan ben liseye geçinceye kadar fazla dostluk kuramadık.
Bunu tabii Zeki Bey'in özel hayatını merak ettiğim için sormadım. Şunun için sordum. Türkiye'de örneğin kadın makyajı yapan, yüksek topuklular giyen kadınsı bir erkek En büyük sanat güneşi oluyor ve Türkiye acayip bir muhafazakar ülke olduğu söyleniyor.
Aha.
Öte taraftan Bülent Ersoy gibi bir isim, yani onun cinsel dönüşümü süreci Türkiye'de büyük hikaye haline geliyor. Herkes onu merak ediyor ve Türkiye en önemli sanatçısı kabul ediliyor kendi kulvarında. Bu toplumla tercihleri arasında, yani sanat güneşleri arasındaki uçurumu çok merak ediyorum. Siz gözlemişsinizdir diye.
Şimdi bakınız, Zeki Müren'i şöyle müdafaa edebilirim. Zeki Müren insanların kalbine hitap etti. Onların dertlerini şarkılara döktü ve çok sevildi. Sevildiği için kötü tarafını görmek istemedi insanlar.
Kötü bir tarafı var mıydı sizin?
Yahut yani o özel olan tarafını görmek istemedi insanlar.
Anladım.
Ve bugün Zeki Müren'in aleyhinde birisi konuşsa düşman oluyor herkes. Çünkü seviyorlar. Sevilen hiç kimsenin aleyhinde konuşmak konuşanın lehine olmuyor.